İbrahim,
Sultanım.
bir şey yemeden mi gideceksin?
Yok hayır, buradayım. Hava alayım dedim biraz. Zedelenmiş bir hayli. Tadilat istiyorum. Diğerlerinin de bakıma ihtiyacı var.
İbrahim,
Sultanım, Paşa Hazretleri hayırlı sabahlar.
Bali Bey, hayırlı sabahlar, hayırdır?
Görüşmek istediğim bir husus var.
Nedir mesele?
Matrakçı. Hiç iyi değil. Sanırım Nigar Hatun'la alakalı.
Bali Bey şöyle geçelim. Bu konularla sultanımın başını ağrıtmayalım.
bilhassa dinlemek isterim. Ne de olsa ikisini biz evlendirdik. Bir sıkıntıları varsa haberdar olmak isterim.
Hayırlı sabahlar. Kıyafetlerinizi yıkadım. Temiz temiz giyin isterseniz.
Bunu yapmanı kim istedi senden?
Ben sadece
Nigar Hatun. Benim hayatıma karışmayın. İstemiyorum.
sizi böyle görmek beni çok üzüyor. Kendimi suçlu hissediyorum. Bu kadar çok içmeseniz hasta olacaksınız sonra.
Sana ne hatun? Karışma, uzak dur benden. Allah Allah.
Paşam Matrakçı her gece meyhaneye gidiyor. Durmadan içki içiyor. Bir şey sorulduğunda sizin onu yaktığınızı söylüyor.
Hayırdır inşallah. İbrahim?
Bir malumatım yok benim. Belki onu ben evlendirdiğim için demiştir.
Hay Allah. Nigar da çok mesut görünüyordu oysa.
Paşam siz ona çok yakınsınız. Onunla konuşup yardımcı olabileceğinizi düşündüğüm için haber vermek istedim.
Elbette konuşurum tabii. Lakin bu bir aile meselesidir. Malum. Karı koca arasına girilmez. Her neyse. Bali Bey, saraydan bir senktıraş yollanmasını istiyorum. Heykellerin bakıma ihtiyacı var.
Yollarım elbet. Lakin bu sanatkar işi. Yapabilirler mi paşam?
Bir baksınlar.
Nemçe'den getirdiğiniz esirler arasında bir senktıraş olduğunu söylemişti Matrakçı. İsterseniz onu yollayayım.
Hala. Söyle matrakçıya getirsin. Hem konuşmuş oluruz.
Paşa Hazretleri. Antoine, babası Alman, annesi Venedikli.
Öyle mi? Benim de annem Venedikliydi rahmetli.
Bu heykelleri görmüştüm. Budin'deydi bunlar.
Mohaç seferinden sonra buraya getirdim onları. Kaç sene oldu, bakıma ihtiyaçları var. Yapabilir misin Antoine?
Zevkle Paşa Hazretleri. Ancak malzeme gerekli.
Elbette. Ne gerekiyorsa tedarik edin matrakçı.
Elbette paşam.
Antoine'ın elçiler hanında kalmasını sağla. Sen kal.
Daye Hatun. Odana baktım seni görmeyince.
Merak etme. Bir yere gittiğim yok. Hünkârımızın emriyle tekrar vazifemin başına getirildim. Ya dur, ne yapıyorsun?
Affet beni. Duyunca çok sevindim. Gülçağ ne oldu peki?
Validemizin hizmetinde olacak. Malum, beni yanında istemiyor artık. Neyse. Sen niye geldin? İzinliydin. Kocanla vakit geçir biraz.
Mahsus geldim. Seni merak etmiştim.
Bali Bey geldi. Meyhanelerden çıkmaz olmuşsun gene. İbrahim Paşa'mız yaktı beni demişsin.
Kusura bakmayın paşam, kendimde değildim.
Biz seninle bir sır paylaşıyoruz, öyle değil mi Matrakçı? Aşikar mı edeceksin? Güvenemeyecek miyim ben sana?
Haşa.